Hepinize selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size iPad 9'a 90 FPS geldi. Onu göstermek istedim. Şu şekilde akıcıda 90, dengeli de aşırı, HD'de aşırı yüksek, HD ve HDR'de zaten aşırı yüksekteydi. Yani şu dengeliden itibaren dengeli de sayarsak aynı. Ben normalde dengeli aşırıda oynuyordum. Akıcı 90'a gelince akıcı 90 FPS'e geçtim. Tabi biraz renkler farklı oldu ama alıştım neredeyse bir gün içinde. Bir saniye. Selim, devam et, devam et. Geç karşıya, videodayım ya.
Heh, tamam.
Bilmiyor videoda olduğumu. Arkadaşlar 90 FPS, 60 Hz'lik cihaza 90 FPS. Biraz ben de şaşırdım. Hatta bayağı şaşırdım ilk duyduğumda. Ben de TikTok'tan gördüm. Baktım ki cihazın 90 FPS olmuş. Fiyatına yani 90 FPS olmasına rağmen fiyatı bayağı ucuz.
First point for the red team.
Güzel oldu. Arkadaşlar diyeceksiniz bu cihaz 90 FPS mi? 60 Hz'lik ekran yenilememiz var. 90 FPS nasıl olabilir? Kankiler şimdi benim de aklıma takıldı. Yani 60 FPS'lik cihaz, bir saniye. 60 FPS'lik cihaz nasıl 90 FPS? Benim de aklıma bayağı takıldı. Acaba 60 Hz ama 90 FPS destekliyor mu? Arkadaşlar şimdi şöyle söyleyeyim size. Sonuçta bu config'de gelen bir şey değil.
Expired!
Oyunun kendi orijinali getirdi 90 FPS ama cihazın şeyi 60 Hz ekran yenilememizi.
Reloading!
Ben de bayağı şaşırdım. Şuradan yola çıkacağım. Mesela Android bir cihazda 90 Hz'lik 90 Hz'lik bir cihazda Android 90 FPS olmuyor bazı çoğu Android'lerde. Ama bu iPad'e gelmiş. iPad'in modeli de yeni olduğu için yani bir çıkalı 3 ay falan oldu ya da 4 ay, ben 2 ay önce aldım. Cihaz arkadaşlar benim oynayışıma göre ben sabahtan beri oynuyorum.
Cover me!
Aga yani arkadaşlarımın gözünden de izlediğim oldu. Şöyle söyleyeyim, mermi benim 60 FPS'te oynadığıma göre daha düz gidiyor diyebilirim.
Target down!
Yani bu cihaz 60 Hz olmasına rağmen 90 FPS büyük ihtimalle. Ben oynamadan önce ya diyordum Allah Allah 90 FPS butonu geldi de acaba sadece 60 FPS mi? Diyordum da arkadaşlar cidden cihaz yani 90 FPS olmuş. Cihaz 90 FPS olmuş çünkü oynatışından belli. Cihazın 64 GB'lık iPad 9. Bütün iPad 9'lara geliyor yani, öyle söyleyeyim.
Reloading!
Gigabyte gigabyte değişmiyor. Kim Matrox.
Şu saniye.
Cover me.
Bir saniye. Güzel aldı, güzel aldı. Canavar gibi oynuyor. İşte arkadaşlar size tavsiyem mesela şu an bir cihaz alacaksanız, eğer ki iPad almayı düşünüyorsanız Mini 6 zaten 9 arasında birazcık fark var. 9 arasında birazcık fark var. Mini 6'nın 1000 lira falan. Mini 6'ya 90 FPS geldim. Ondan şu an tam haberim yok hiç. Yani hiç bakmadım. Ama tek iPad 9'a geldi diye biliyorum. MS'e gitti herhalde. Tek iPad 9'a geldi diye biliyorum. Arkadaşlar şu an zaten alabileceğiniz 4500-5000 civarı bunun fiyatı şu anda. Yani dolar 18-19 olduğunda fiyatı 9000 liraya kadar çıktı yani kendi gözlerimle gördüm. Sonra 7'ye düştü. Sonra da işte gene 5 civarı falan. Bilerek vurmadım. 5 civarı falan. Yani şu anda Mi 10T Pro falan alabilirsiniz. Spot alabilirsiniz. Oo, ne oldu böyle? Mi 10T Pro alabilirsiniz. Spot. Ancak 5000 liraya, yani öbür cihazlar Note 8 Pro falan, hatta Mi 10T Pro'nun da fiyatı yükselmiştir tahminen. Fiyatlar bayağı yükseldi. Şu an en ucuz bütçeli olan, en iyi oyun oynatacak cihaz iPad 9. nesil. Yani size kat kat öneririm.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Canı sıfır ya. Tabi sorarsınız abi kasıyor mu? Kanka kasıyor mu? Bir sıkıntısı var mı falan diye. Yani videolarda video çekmek için alıyorsanız. Arkadaşlar gönül rahatlığıyla size öneririm. Hiç kasma yok. Sıfır kasma. Sıfır. Ben size sadece şöyle söyleyeyim. Ne zaman çok kastı biliyor musunuz? Dün güncelleme geldiği gibi oyuna girdim. Benim o zaman 90 FPS'ten haberim yoktu. Bugün oldu. Dün gelmiş 90 FPS. Dengeli oynarken oyun çok kasıyor. Çok FPS düşüklüğü oldu. Onda da oyunun güncellemesinden dolayı bu ertesi gün düzeldi. Hiç öyle bir sorun yok.
Dead!
Bayağı ince. Böyle ince mermiler gidiyor yani.
Cover me!
Daha benim hassasiyetim yüksekte olduğu için tam mermi dümdüz de gitmiyor. Ve çok çoğunluk klasik oynadığım için pek de TDM'e yönelik girmiyorum oyuna. Bu arada 10'a 5 olmuş.
Nice shot!
Biraz çevirmenin vakti geldi herhalde. Arkadaşlar iPad Pro'yu biliyorsunuz ki fiyatları çok yüksek.
Reloading!
13 Pro Max ile iPad Pro şu anda 90 FPS.
Bir saniye. Bayağı iyi joystick yaptı. Konuştuğum için pek oynayamadım da. İsterseniz şimdi şeyi kapatacağım, yani konuşmayacağım. Tek oynayışımı göstereyim. O ince pikleri, o HS'leri, merminin düz gidişini zaten anlarsınız. Ben bunu tek bu şeyde de değil, klasikte de fark ettim. Ve daha çok videolar çekeceğim. Hep TDM'e yönelik çekeceğim. Klasik de çekerim tabi, İsterseniz. Dediğim gibi arkadaşlar. Şimdi tek oynayacağım. Sesimi kullanmayacağım arkadaşlar ki oyuna odaklanayım. Pek buna alışkın değilim. Çünkü bayağı kötü oynadım. Nişana çeviririm.
Reloading! Cover me! Reloading! Kill!
Bu bayağı iyiydi.
Enemy down! No mercy! The blue team doesn't have a lot of time left.
Target down! Cover me! Killing spree for the blue team!
Arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde cihaz. Size tanıtım videolarını daha yaparım eğer ki videom izlenirse. Size önerebileceğim, gönül rahatlığıyla önerebileceğim tek cihaz iPad 9. nesil. Kanalıma destek çıkmak için daha çok video atacağım, iPad diyeyim sonuçta. Kanalıma destek olmak için abone olup like atıp bildirimleri de açarak destek olabilirsiniz. İyi günler arkadaşlar.